Bir başka canlı bağlantı noktasına gideceğiz. İlk evim, ilk iş yerim projesinde kura heyecanı sürüyor. Mersin'e gidelim. Birgül Yazıcı e, Mersin'deki kura heyecanını takip eden haberci arkadaşımız. Birgül, e, vatandaşların heyecanına ortak oluyorsun. Neler görüyorsun, neler anlatacaksın bize?
Berkay seçelim, çekelim.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi olan İlk Evim, İlk İş Yerim Sosyal Konut Projesi'nin kura çekimi ilk olarak yedi Kasım'da başlamıştı.
altı bin beş yüz elli iki Kerem Kayıtlar sıfır sıfır yedi çekeceğiz, çekelim.
Mersin'de ise merkez kura çekimleri dün sabahın erken saatlerinde başladı.
yirmi iki bin yüz kırk sekiz Emel Duran çekelim.
Bugün ise devam ediyor. Mersin merkez için iki bin yüz yirmi iki konutun hak sahipleri belirleniyordu.
yirmi dört bin sekiz yüz seksen dokuz Rıza Salostan çekelim.
İlk etapta asil kişiler belirlendi. Şimdi ise yedeklerin çekimi devam ediyor.
on beş bin yedi yüz sekiz Sedat İktu çekelim.
Yedeklerin çekimi de tamamlandıktan sonra Tarsus ve Silifke ilçeleri için kura çekimi başlatılacak. Mersin'de toplamda beş bin yüz adet konut yapılacak.
on altı bin dokuz yüz yedi Halil İbrahim Kurtuluş çekelim.
altmış dokuz bin altı yüz yirmi altı başvuru yapıldı bu sosyal konut projesi için.
yirmi sekiz bin iki yüz doksan iki Halil Avcı çekelim.
Mersin merkezinin yanı sıra Tarsus, Silifke, Anamur, Aydıncık, Toroslar ve Mutlu'da e, ilk evim, ilk iş yerim projesi için konutlar yapılacak.
otuz sekiz bin yedi yüz yirmi yedi böyle bir numaramız yok. Son numaramız otuz iki bin sekiz yüz yirmi bir olacak, çekelim.
Bugün iki bin yüz yirmi iki adet Mersin merkezdeki konut kurası tamamlandı.
yirmi iki bin beş yüz altmış iki Atakan Türkler çekelim.
Tarsus için dört yüz adet, Silifke için ise dört yüz adet konutun kurası dakikalar sonra başlayacak.
on üç bin sekiz yüz doksan iki böyle bir numaramız yok. Öte görüşe denk geldiği için çekelim.
Dün merkez konut kuraları başladı demiştik. Yarın ise Anamur'da bin konutun, Aydıncık'ta ise yüz yirmi sekiz konutun kura çekimleri yapılacak.
iki bin üç yüz seksen üç Yusuf Aksoy çekelim.
Mersin için son kura tarihi ise on yedi Ocak Salı günü olarak belirlendi.
altı bin sekiz yüz yetmiş altı Ali Ramazan Cingöz çekelim.
Toroslar'da altı yüz elli adet, Mutlu'da dört yüz adet olmak üzere kura çekimleri de salı günü yapılarak tamamlanacak.
on altı bin dokuz yüz altmış beş Leyla Korkmaz Tütüncü yedek hak sahibimiz çekelim.
Kura çekimi nasıl yapılıyor? Şu an e, kameraman arkadaşım Çağlar Öztürk ekranlarınıza getiriyor. Önce siyah torbalar noter huzurunda hazırlandı.
üç bin beş yüz kırk dört
Bu torbaların içinde sıfırdan dokuza kadar olan numaralar teker teker yazıldı.
Zekeriya İştahlı çekelim.
beş kişi bu torbadan sırayla numaraları çekiyor ve hak sahibinin sıra numarasını belirlemiş oluyor.
dört bin sekiz yüz doksan üç Şule Demir çekelim. yirmi üç bin yüz elli sekiz Abdülkerim Osman çekelim.
Ekrana bakacak olursak hak sahibinin sıra numarası teker teker yazıldığı takdirde adı soyadı, başvuru numarası, çekiliş numarası, asil mi yedek mi olduğu da belirlenmiş oluyor.
yirmi beş bin üç yüz seksen beş Sevda Kurt Turanlı çekelim.
Mersin'de İlk Evim, İlk İş Yerim projesi için kura çekimleri dün sabahın erken saatlerinde başlamıştı.
on sekiz bin beş yüz kırk sekiz böyle bir numaramız yok, çekelim.
Bu projede öncelik şehit yakınlarına, emeklilere, gençlere e, verildi.
otuz bir bin yüz seksen dört Emine Yalman çekelim.
Kura çekimleri dün başladı ve bu proje kapsamında beş bin yüz adet konut inşa edilecek.
iki yüz yirmi dört.